Merhaba arkadaşlar, ben SYPEX. Ee, biliyorsunuz. Ee, videolar çekmeye devam ediyoruz. Bugün iki tane video çektim. Azra hala yanımda. Hala beni gıcık ediyor. Ee, iki tane video yükledim. Onlara bakmayı unutmayın. Muhteşem videolar. Azra, Azra'nın kanalında abone olmayı unutmayın. Size söyleyeyim. Ee, K P
K P değil, B.
B P arkadaşlar siz yine abone olun. B P
Alttan çizgi.
B P alttan çizgi K-pop.
E, K-pop.
Arkadaşlar beğenirseniz Azra sevinir.
Arkadaşlar eğer ki çıkmıyorsa e, B P K-pop yazınca şey yapın.
Lollipop koyun.
B P e, alttan çizgi K-pop e, şey ondan sonra dört yüz on altı yazın, belki
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben gol at birini. Ve arkadaşlar bu maçımız başlamış bulunmaktayız. Caddiz ve Messi hemen oynadık. Messi, Cash, Berardi çekti. Berardi muhteşem geçti. Messi şöyle oynadık, geçmedi. Gerrard, Vinicius, Verratti, Theo. Theo vurdu, olmadı. Gerrard yetişemedik.
Buldum işte.
Nasıl buldun? Abone ol. Arkadaşlar bulmuş kendi kanalını, alkış alalım. Arkadaşlar bu arada videoyu izlemeseniz bile canınız sağ olsun. Ben yüklüyorum. Para kazanmak umurumda değil. Ben sadece bunu eğlencesine yaptım.
Diğer YouTuber'lar gibi alttan çizgi değil
Diğer YouTuber'lar para için çekiyor. Para görüyorlar gözlerinde. Hemen öyle bir şey diyelim. Benim ekibim de yok. Ben kendi başıma bazen Azra'yla bazen arkadaşlarımla çekebilirim. Çok mühim yani. Tabi Azra Azra'nın kanalı muhteşem bu arada. Ben izlemedim. Bir videosunu falan izledim. Ama
Çok güzel, çok güzel editler yapıyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
bir de onun kanalı değil. Arkadaşının kanalını kullanıyorlar.
Benim kanalım, benim kanalım değil ama arkadaşımın kanalı.
Bana bak, bana kaçırdım.
Ama çoğu kanalı e, ben ona
Aferin.
Bana at.
yardım ediyorum yani.
Bana bak.
Hayır bak, hayır bakmayacağım.
Bana bak.
Hayır bakmayacağım.
Abisi bakar mısın be? Sana bir şey gösteriyor. Seni çok sevdiği için seninle paylaşıyor, biliyor musun?
Hı. Tabii.
Hadi geç içeri de baban şeye göstereyim.
Devam ediyoruz.
Ayrılacağız dedi.
Bir de şey göstereyim.
Hocam, faul.
Ne verdiğini Mücahit abisi göstereyim. Koş yol göster.
Arkadaşlar şarkıyı açtım. Gol geliyor.
Hayır, sen buraya değil onlara yap. Koş, onlar bekliyorlar sizi içeride.
Koyarım amına. Alırım kardeşimi kıyıp da paraya. Sonra de ki ben Neden gittim paraya? Dikkatli ol ve de toslama kayaya.
Arkadaşlar.
Koku koydum yayıma, albümümse yayında.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Label bütün dostlarımsa yanımda.
Gördünüz mü?
Boş ver.
Arkadaşlar gördünüz mü? Hayır ya. Hayır arkadaşlar, hayır ya. Şöyle bir orta. Murata. Hadi Cash. Hadi Vinicius aldık. Gördük mü göremedik. Vinicius aldı. Azra. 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 Annenin sigara işini babam biliyor mu? Ha? Hiçbir şey yok. Hocam.
Bilmiyorum.
Hello. Hocam. Hocam. Hocam faul yok. Hocam yorumlarınızı belirtin arkadaşlar. Faul yok, görüyorsunuz. Biliyorsunuz faul yok. Arkadaşlar. Ve faul dedi ya. Adam dikeceğim tabii. Onlar biz atamadık ki, onlar atar şimdi. Messi. Çok kötü vurdular. Borovet aldı. Gördük Gerrard'ı. Gerrard geri oynadı Boroveta. Boroveta. Cash. Berardi almıyor. Alamıyoruz. Telefon çok ısınıyor. Uf, arkadaşlar ya. Aşk olsun. Bana taş gibi kalbim. Hocam. Hocam görmüyor musun ya? De Jong muhteşem oynadı. Yani Messi koşu yapsa atamaz mı onu? Yorumlara yazın. Arkadaşlar takımımızın ismi Güç City. Adamımızla dalga geçmeyin lütfen. Telefon çok iyi. Arkadaşlar ilk yarı sıfır sıfır. Bu arada Süper Yıldız oynuyoruz. Efsane de aynı şey de Süper Yıldız daha çok para verdiği için. Para dedim oyun parası biliyorsunuz, e-futbol para. Yani daha çok kademe atlatıyor. Evet Gerrard. Yürü Gerrard. Atma Vinicius'a. Hocam. Ya hocam. Kör müsün ya Messi? Dokun Messi ya. Boşluk bulmasınlar Ruben. Cash. Cash. Verratti dışarıya. Tamam bravo.
Anne bakayım. Ne?
Nerede? Bak bak bak.
Bakıyorum ben, görüyorum seni.
Hayır, bana bak bana.
Ama ab ablacığım video çekiyorum. Abicim pardon. Beni eşcinsel sanmayın. Arkadaşlar bu da burada YouTube Shorts izliyor. Yani Vinicius, Boroveta, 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 direkten dönüyor Boroveta. Döndü. Theo. Geçmiyor. Hadi arkadaşlar hadi. Almaya geldik. Ortamızı açtık arka direğe doğru. Berardi. Of, Ledesma. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şanssızlık. Böyle bir şey olamaz. Evet, Cash. Berardi. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar K-pop şeyi de takip edin. Azra'nın kanalını da takip edin. Arkadaşlar girmiyor. Kaleci kalesine muhteşem bir şekilde devleşiyor. Bakalım. Ardik. Defans. Dışarıya. Muhteşem bir rovaşata girse güzel gol. Ama değil. Arkadaşlar adamlara atak yaptırmadık. Caddis rakibimiz. Evet, Broveta. Broveta. Messi gördü. Messi dokunu Berardi'ye. Cash. Arkadaşlar girmiyor. Girmiyor. İnatla, inatla çıkıyoruz. Girmiyor. Azra.
Hı.
Ses ver. Kanalına abone olmalarını iste. De.
Ne?
Kanalına, sen kendi kanalına abone olmalarını iste.
Benim kanalıma abone olun ama tekrardan söylüyorum. B P alt çizgi K. Burada B P'si küçük, küçük harflerle K P hepsi büyük. Abone olun yaptım.
Bravo. sıfır sıfır bitiyor maçı. Böyle içerikler gelmesi için böyle içerikler gelmesi için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Azra'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Azra aynı anda söylüyoruz. Bye.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ve bay bay.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.